Gecenin tam ortasındayım şimdi ve zaman epey de hızlı ilerlemekte. Aklımda gene bin bir çeşit düşünce. Mırıldanıyorlar bana sessizce. Gecenin tam ortasındayım şimdi. Elimde bir kırık kalem ile yazmaya çalışıyorum seni. Ama ne çare, kalemim tükenmekte. Gecenin tam ortasındayım şimdi. Sensizlik bir hayli ilerlemekte bu saatlerde. Geceler tükeniyor sanki sessizce. Ama bitmiyor ki bu işkence. Gecenin tam ortasındayım şimdi. Yine çöktü üstüme sensizlik. Azat et beni ey sevdiğim. Azat et. Et ki sana ulaşabileyim. Sana bir şiir yazmak isterim gecenin orta yerinde. Yapayalnız, kör kuytu bir köşede anlatmak isterim sana başımdan geçenleri. Kimseler duymasın diye. Haykırırım da ataşa, durmadan söylerim sana olan sensizliğimi. Bilebilseydim eğer ya da görebilseydim sendeki sensizliğimi, işte belki o zaman durdururum içimdeki isyan ateşini. Yakmadan ne seni ne de benim bu cılız ince bedenimi. Nicedir aklımda hayalinle dolaşıp durdum diyar diyar. Gittiğim her yerde seni aradım ve gelebildiğim her yerde sensizlikle gelen denizin dalga sesine sevdalandım. Sonra ise gördüğüm her kişiyi sen sandım. Aldandım. Her seferinde bu son diye diye kendimi kandırdım. Ama en sonunda her seferinde yine ben yandım.